İnsanın yaptığı bir şeyi yemiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Ee, ben e, diyetisyen, operatör doktor Faruk Koç. Reçel yemiyoruz, insan yapıyor reçeli. Bal yiyoruz, arı yapıyor balı. Gofret yemiyoruz. Ne yiyoruz? Muz yiyoruz, mandalin yiyoruz. Ekmek yiyor muyuz? Ekmeği de insan yapıyor. Kıymetli insanlar yapıyor. Ekşi maya. İlk insanın yaptığı ekmeği yiyorsunuz. Ben niye yükseldim şu an bu kadar bilmiyorum. İnsanın yaptığı bir şey yemiyorsun. Onlar hep icat. Et yiyorsun, et doğada var. Et yiyorsun ama etin üzerine mayonezi kim yaptı mayonezi? İnsan yaptı, mayonez yemiyorsun. Ne yapma yiyorsun? Yeme. İnsanın yaptığı bir şey yeme. Bak ben incecikim. Beğenmeyi unutma beni.